Mutlu günler diliyorum. Bugün yarının kuponunu vereceğim arkadaşlar. 15 Nisan 2022 Cuma'yı, Cumartesi, Pazarı arkadaşlar. 3 günlük kupon da yapabiliriz değerli dostlar. Artı değerli dostlar, Cumartesinin maçını vereceğim. Tutma olanağı yüksek arkadaşlar. Cumartesi de vermeye çalışacağım. Pazara da şöyle bir bakacağız. Bir çabuk geçelim arkadaşlar. Videolar da çok uzun sürüyor. Değerli dostlar, vereceğim maçları öncelikle bir söyleyeyim. Yarına geçelim. FC Eindhoven, Jong PSV, Dinamo Moskova, Alkmaar Grozny, Dinamo Zagreb, Istra ve Hammarby Maybi maçları arkadaşlar. Cuma gününün kuponu bu değerli dostlar. Cumartesiye bakacağız. Cumartesi de arkadaşlar tutma ihtimali muhtemel maçlar. Menemen maçı Balıkesir. Başka Fenerbahçe Göztepe, Altay Başakşehir arkadaşlar. Etti mi 7 değerli dostlar. Şöyle pazara dönelim. Kasımpaşa Adana Demir. Bunu vermeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü herkes üst oynayacak. Karşılıklı gol var. Bu Alanya, Hatay ve işte Adana Demir Hatay maçlarında olanları bildiğimiz için bu maçtan kaçacağız arkadaşlar. Bu maçı çıkartacağım ben. Bu maçı şimdiden çıkartayım. Onun dışında işte burada arkadaşlar bir önemli olan kompozisyon yapmak arkadaşlar. Bakın cumartesi, pazartesi gündemimiz güzel. Kompozisyonu çizmek arkadaşlar. Orada 3 maç 4 maç tuttu. Bunu görmek. Mesele bu arkadaşlar. Bunu göremedikten sonra iddia bilmişsin bilmemişsin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Örneğin pazartesi günü ne kadar çok eleştirildiğimizi herkes gördü. Yani iki maçtan birinde yattığımız için, yorumlarımız tutmadığı için yani ister istemez şimdi kazanınca insanlar oraya geliyor, kralsın. Kaybedince işte şunda yattın. Adam videoyu da net izlemiş. Haklı. Para basıyor arkadaşlar. Para bastığı için ben de üzülüyorum. Kaybeden hiç maç verip de maçını tutmadığını gördü mü adam ne yapar? Özellikle ben. Yani ertesi gün daha arkadaşlar enerjimiz azalıyor. Enerjimizi yüksek tutalım arkadaşlar. Umudu kesmeye. Yani nedir? Kupon tutacak diyelim. Bir kere bir evren. Şimdi maç kolaya giriyorum. Dakika 5. Bu maçta gol olmaz. Ya olmaz zaten. Sen onu dediysen olmaz. Çünkü sen bitmişsin. Sen hayatın pislikle geçmiş. Zaten sen de pisliksin. Arkadaşlar daha 5. dakika gol olmaz diyor adam ya. 5. dakika arkadaşlar. Şimdi düne bir dönelim arkadaşlar. Dukla Prag maçını verdim. Fazla da ileri gitmeyelim.
Üst dedim 1 olur dedim. Üst olur dedim arkadaşlar. Geldi. Bu Vlasim Sparta Prag karşılık gol vardan tutturduk. Bruno da liderdi zaten arkadaşlar. 1 olur dedik. Üst olur ama bir en garanti yola gittik. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid City 0-0, Liverpool 3-3. Bir arkadaş abi senin sayende 3-3 skoru bildim falan dedi. Güle güle harca kardeşim. Önemli olan görmek. Onun dışında gece maçları vardı arkadaşlar. Valla çok değişik maçlar yaptık arkadaşlar. Hatta bir arkadaşa da attım. Hep 2, 3.5, 4.5 bastım. İki tanesi 2-2, bir tanesi 1-1 bitti. Ama hangi maçlar bilmiyorum. Çıkarttım arkadaşlar. Unuttum yani. Yani öylesine bir kupon yaptım. 3 liraya kaç 25-30 milyar veren bir kupondu. Ama 2-2, 2-2, 1-1 bitmiş. Neyse dönelim arkadaşlar şeye, yarına bir güne de hafif inceden bir bakalım arkadaşlar. Biraz arkadaşlar birinci maçımız bakın yarın FC Eindhoven Jong PSV değerli dostlar 1.56 3.85 durumu görüyorsunuz. Jong PSV arkadaşlar maç sonu 1 olur. 2.5 üstü de olur. Karşılıklı gol var da olur. Seçimi siz yapın. 2.5 üstü diyelim. Değerli dostlar. Oran da çok iyi. Mesela 1-2.5. Beni eleştiriyorsunuz ya işte taraf. Arkadaşlar size hem üst hem taraf verecek burada hiç kimse yok. Benim oynama şeklim bu arkadaşlar. Şimdi ben buna ne demişim? 2.5 üst. Bu maç arkadaşlar 1-2.5 üstü oynarım ben. Şimdi bana gelip de hem taraf verdin hem böyle bir şey yok. Benim hayatım bu şekilde geçti arkadaşlar. 1-2.5, 1-3.5. Benim İddaa oynama şeklim bu arkadaşlar. Ben onun dışına yani 1-1.56. Ben oynamam arkadaşlar. Öyle bir oran falan. Nedir o? 2.5 üst kaç? 1.51. Oynamam arkadaşlar. Ha 3.5 üstü oynarım. 2.43. Ama öyle 2.5 üstü yok. 1.50, 1.60. 2'nin altına hiçbir oran oynamam arkadaşlar. Birinci maçımızı anladık. FC Eindhoven üst olur arkadaşlar. Ben 1-2.5 üstü oynadım. İkinci maçımızı veriyorum. Şu şeyi bir geçelim arkadaşlar. Dinamo Moskova ama yani niye bu kadar oran yüksek onu anlamadım arkadaşlar. En garanti maçım şu İddaa bülteninin arkadaşlar. Kaç maç var? İşte herhalde bir 500-600 maç vardır hafta boyunca. Pazartesiye kadar. Yani en güvendiğim maç. Dinamo Moskova alır. Maç sonu bir arkadaşlar. Üstü altı bilmem. 1-1.5 üstü. En güzel. Bakın iki oran arkadaşlar. Dinamo Moskova alır arkadaşlar. Maç sonu 1. Son haftalar mı? Bir bakalım. 15-30. Son hafta sayılır arkadaşlar. Yani fazla üstte alta da girmeyin yani. Adam 2-0'da kesiyor. Ondan sonra yattık battık. Değerli dostlar.
Dinamo Moskova 3 oran düşük. Arkadaşlar en güvendiğim maçlardan biri bu. Oran düşük ama yapacak bir şey yok. İsrail oynuyor. Dinamo Zagreb. Bakın Rijeka, Hajduk Split, Osijek ve Dinamo Zagreb. 4 maç. Burada küme düşme de belli olmuş arkadaşlar. Artık yani gazozuna sondaki maçlar cesaretle oynanacağını düşünüyorum. 1, 1, 1,5 üstü de arkadaşlar bu tamamlama da olabilir yani. Farklı maçlar oynarsınız. Bir tamamlama maçı. Benim bir tamamlama maçımda öyle bir takımdan yatmıştım ki arkadaş, Manchester City 0-0 bitmişti arkadaşlar. 1-0-5 miydi neydi oranı değerli dostlar. Ona da dikkat edin. Futbol bu arkadaşlar. Her sonuç çıkar. Tamam, 1-1,5 üst. 1 arkadaşlar ya. Hiç 1,5 falan hiç gerek yok yani. Son haftalar dediğim gibi 4 takımın şampiyonluğu oynadığı bir lig. Değerli dostlar 55, 56, 63. Hadi bu koptu desek Osijek var. Değerli dostlar 1. Dördüncü maçımızda bu Hammar abi Maybi maçı değerli dostlar. Ben bu sene bu Hammar abinin bu burada şampiyonluğu yani Malmö ile beraber 1-2 arkadaşlar olacağını düşünüyorum. Şöyle bakalım. Zaten üçüncü maçta arkadaşlar erken maçlarda biraz çekiniyorum ama ben Hammar abinin bu maçı alacağını düşünüyorum. 1 olur arkadaşlar. 1, 2,5 olur mu? Olur. Bence olur arkadaşlar. Yani Hammar abi atar 2-3 tane. Değerli dostlar 1 olur bu maçta. 4 maçımız bu. Bakın arkadaşlar öyle 1000, 2000, 5000, 10.000 atıp da 1, 2,5 falan atıp ondan sonra bana orada yok kuponumuz. Benim oynama şeklimi anlatıyorum. Ben hayatım boyunca arkadaşlar Juventus'tan ben en azından 10 tane 250 bin kupon kaybetmişimdir. Maçı 2-0 bitmiştir. Real Madrid'den en az 15-20 tane kaybetmişimdir. Arkadaşlar şimdi kupon yapmıyorum farkındaysanız. Yani o takımlara kolay kolay ben yapmam arkadaşlar. Şimdi onu çıkıp da yani ben hayatım boyunca kaybettiğim kuponlar 1-2,5'tan 1-3,5'tan 2-2,5 2, yani haddi hesabı yok arkadaşlar. İzmir'deki Alaçatı'yı komple arkadaşlar komple alırız. Yani o derecede ben hayatım boyunca kupon kaybettim. Siz farklı oynayın değerli dostlar. Bakın oranlara gidelim bu maçın. Yani oranların da tamamı şey diyor arkadaşlar. Maç sonu 2 diyor da Maybi kim ya? Arkadaşlar Hammar abi alır. 4 maçımızı verdik arkadaşlar. Başka valla Exeter'in alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Üst olacağını düşünüyorum bu maçın. Kuponlarla değerlendirirseniz. De bu da son haftalar olduğu için arkadaşlar üst olmayabilir. Yani 1-0'a 2-0'a da yatabilir değerli dostlar. Maç sonu 1 olur. Exeter. Başka Peterborough. Valla karşılıklı gol var ve maç sonu 2 bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 1 bekliyorum. Acaba 1'den 2 olur. Son haftalar arkadaşlar bu ilk yarı 1 ne derecede tutar? Burada acayip lig. Yani dün hangi maçtı? O oynadığımız bir maç vardı. Potmus maçı arkadaşlar gördük. Yani adam 3. yendi. Yense adam şey çıkacak. Rotterdam değerli dostlar. Her türlü sonuç çıkıyor yani. Düştü, kalktı, battı, yattı yok. Ben bu maçın 2 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Blackburn'un alacağını düşünüyorum.
Sheffield Reading. Valla bu Reading arkadaşlar bitmiş ya. Allah'tan bu puanlar toplamış da alttakiler de maç kazanamıyor. Kendi evinde de yenildi geçen. Ya bir direnç göster mutlaka gösterecek. Değerli dostlar şöyle Sheffield United'la ilk 6'ya girme derdinde. Sheffield ondan yani ne de olsa iyi. Yani ben alır diyorum ama yani enteresan bir maç. Bu maçtan kaçalım arkadaşlar. Wimbledon'ın alacağını düşünüyorum. Kral ve küme düştü arkadaşlar. Wimbledon'ın da artık o da çok risk attı. Yenerse 38, Kral 25 kolay olur mu? Olmaz arkadaşlar. Hiçbir maç kolay değil. Değerli dostlar. Hiçbir maç kolay değil. Hiçbir iddia kolay iddia tutturulmaz arkadaşlar. Bunu da şey yapın. Yani ben 2 olacağını düşünüyorum. Ama ne derecede? Yani 2 olma olanağı bile %50 diyorum arkadaşlar. Düşünün. 0 olma oranı %30, 1 olma oranları da %20 olabilir. Bura İngiltere arkadaşlar. Bu Stockport ben üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 3.41 74 şöyle bakalım. 63 55 35 79 29 Wrexham'la çekişiyor. Bitmesine 6 hafta var arkadaşlar. 44 8 hafta var daha. Wrexham acayip futbol oynanıyor. Ben üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üst 1-2'ye girmek istemiyorum. Yani Stockport iyi takım arkadaşlar. Bakacağız. Onun dışına Wrexham bunu vermedi. Son anda vermedim. Karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Garanti ve üst olacağını da düşünüyorum. 1-2.5 düşünüyorum. Ben Wrexham'ın Solihull'u yeneceğini düşünüyorum değerli dostlar. Müthiş bir maç olacak. Karşılıklı gol var da geldi. İki takım da gol atacak. Değerli dostlar. Sevmediğim oran mesela 2.5 üstü ama ben bu Wrexham'a güveniyorum. Wrexham 1.5 üstü var mı? Yok. Vermemişlerdir. %90 vermiyor. Yok. Bunlar işine gelmez arkadaşlar. Bunlar şeytan. Bunlar şeytanla biz de şeytan olacağız. Huddersfield'in alacağını saatimize bakalım hemen arkadaşlar geçelim. Ha, bu arkadaşlar Küpere çok kötü. Kaybediyor bütün maçları. Dinamo Cork City bu maçın da 1 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üst alt bilemem. 1.34. Ben bu Bray Wanderers'ın çok büyük kuponlar kaybettim arkadaşlar. Çoğu maçı 2.5 üst falan olmuyor. Ona da dikkat edin. Şimdi arkadaşlar FC Eindhoven, Dinamo Moskova, Dinamo Zagreb, Hammarby. 4 maç elimizde arkadaşlar. Yani olma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Gelir gelmez. İnşallah gelir arkadaşlar. Geçelim cumartesiye. Değerli dostlar Menemen alır. Başakşehir alır. Fenerbahçe alır. 3 maçımız. Daha tam incelemedim. Zürih Young Boys. Bu neymiş? Kupa mı lig mi ona bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Zürih herkesi tek ters voley yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. Puan durumuna da gelelim.
64 40 62 30 karşılıklı gol var. Üst olur arkadaşlar. 2.5 üst karşılıklı gol var. İlk yarı 1-2 bir saniye puanlar üzerinden gider değerler 6 4 20 6 20 8 arkadaşlar her iki takıma bütün oranlar 6 20 bu 8 20 8 25 yapmışlar. Tüm gelen oranlar arkadaşlar iki takım da kazanabilir. Değerli dostlar bu maçı. Ama gollü üst olur o maç arkadaşlar. Ben Fiorentina'nın alacağını düşünüyorum. Bir fırıldak dönmezse arkadaşlar. Bir fırıldak dönmezse ben bundan düştüğünde yani bir Venezia'nın Calgary, bu Calgary'den dolayı bu lig heyecanlı arkadaşlar. Ama ben Fiorentina bir fırıldak dönmesi şu anda ligin Sassuolo ile birlikte en arkadaşlar takımı, formda takımı Fiorentina. Bir fırıldak dönmezse yalnız. Ben Sassuolo'nun yine bir fırıldak dönmesi zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben yine Sassuolo'nun alacağını düşünüyorum. Üst olacağını düşünüyorum bu maçın arkadaşlar. Üst. 46 üstte 9 maç var. 6 hafta var. Çok zor. Ama iştahlı futbol oynuyor arkadaşlar. Adamlar futbol oynuyorlar. Yani koyar mısınız bilmiyorum. Bu maçı ne derecede değerlendirirsiniz. Onun dışında 2, 4, 6 değerlendirdik herhalde arkadaşlar. Evet, öbür 3 maçta değerlendirdik. Bakacağız. Dediğim gibi kompozisyon uydurmak önemli arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben 2 oynadım. Gelir gelmez. İlk yarı 2 de oynadım. Benim ilk yarı 2 oynadığımda 11-13'tü herhalde arkadaşlar. 2-3 gün önceden oynadım. Attım bir 10 lira mı 5 lira mı artık neyse. 2-1.5 üstünden arkadaşlar tuttum buraya kadar çıktım. 5'er 10'ar lira attım. Arkadaşlar bu Manchester United'dan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Norwich kötü. Bir sürpriz yaşar mıyız arkadaşlar? Bence bunlar Burnley, Watford, Norwich güle güle. Bence bu üç takım düştü arkadaşlar. Yani ama işte artık ne gibi bir fırıldak döner bilmiyorum. İngiltere yarı final Manchester. Benim favorim Manchester City arkadaşlar. Daha klas takım. Değerli dostlar. Klas. Hemen pazara bakalım hafifçe. Saatimize bakalım. 14 olmuşuz. Pazara bakalım arkadaşlar. Yani bunların içine Newcastle'ın alacağını, Vibor'un üst olacağını, Sporting Benfica'nın yine üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benfica dün harikaydı. Onun dışında Valla Konya Gaziantep biraz beraberlik gibi arkadaşlar. 3 sonuçta çıkabilir. Yani bu Kasımpaşa arkadaşlar bizi bu o Alanya Hatay maçlarına dönen dolaptan dolayı ki valla bu Samsun'dan bir şey olmaz arkadaşlar. Maç sonu 2 olur bu maç. Hiçbir şey olmaz o takımdan. 42 bence şey de kaybetmiş arkadaşlar. 2 olur arkadaşlar. Oranla 2 2.5 4.50 süper oran arkadaşlar. Basın geçin. 8.20 dışında 5 8 5 7 20 yani iki takıma da ben Eyüp'ün alacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2 2.5 hiç acımayın. Basın geçin. Tek maç bir de değerli dostlar.
Güzel maçlar var arkadaşlar. Dediğim gibi kompozisyonu uydurmak önemli arkadaşlar. 3 günlük maç da yaparsınız. Bugüne bakalım. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bu Aarhus Viborg Odense Vejle maçını vermiştim. Şunları unutmuşum arkadaşlar. Valla Kopenhag alır arkadaşlar. Maç sonu 2. Değerli dostlar. 1.90'da oranı var. 2-2.5 neymiş? 2.83. 1 2 1.5 oynayın arkadaşlar. 2.27. Hiç gerek yok. 2 olur maç. Brøndby Aalborg üst olur arkadaşlar. 2.33 2.38 bir bakalım. Üst olur arkadaşlar. Karşılık gol var. Üst gösteriyor. Artık kim alır bilemem. Onu da artık siz çözün değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Mutlu bir hafta sonu. Bugün Perşembe günü. Mutlu bir Perşembe günü. Sevdiklerinizle, sağlıkla. Arkadaşlar kendimizi üzmeyecek miktarlarda oynayalım. Bir sürü maç var. Bakın buna bile değinmedim. Değerli dostlar. Yani ben karşılık gol var, üstü yani çoğu alt oynamış. Vallahi arkadaşlar 3-3. 3-3 skordan tutun arkadaşlar. 2-2, 4-2 pardon. 4-2, 2-2, 2-4. Her şey ne olacak? Yani şey oynayacak, alt oynayacak, 0-0 oynarım arkadaşlar. Yani 6, 1.56 oynayacak. Heyecan yaşarım. Korum 0-0'ı, 9.56. Atarım 10 lira, 20 lira. Çekilirim. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar mutlu kalın. Her şey için teşekkür ediyorum. Minnettarım.